Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün on Mart iki bin yirmi iki günlerden Perşembe. Herkese iyi akşamlar dileyerek programımıza başlıyoruz. Bugün biliyorsunuz Ukrayna, Rusya ve Türkiye Dışişleri Bakanları, Bakanları Antalya'da bir araya geldiler. Türk Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun ev sahipliğinde gerçekleşen toplantıda Rus ve Ukrayna Dışişleri Bakanları herhangi bir mutabakat sağlayamadılar. Neyse efendim, konumuz o değil. Yalnız o toplantıdan sonra Rus Dışişleri Bakanı Sergey, Sergey Lavrov yaptığı açıklamada e, dikkatimi çeken bir iki e, cümleyi e, size sunacağım. Şey diyor, A B D e, yani Amerika Ukrayna'da e, büyük bir gizlilik içerisinde biyolojik silah laboratuvarları kurdu diyor. Bu Pentagon'da hazırlandı. Büyük bir gizlilik içerisinde de e, şeye Ukrayna'ya onlarca biyolojik silah laboratuvarı kurdu. Kim, kim bu diyor, kimyasal silahların yasaklanması anlaşmasına aykırı diyor, bizim güvenliğimizi tehdit ediyor diyor. Şimdi benim çocukluğumda bizim oralardaki köylerin birinde bir adam vardı. Yani adamı da ben şahsen tanıyorum ama çocuktum yani o zamanlar. Bu adamın sağ tilkiyi yüzdüğü söylenir. Yani tilki sağken kesmeden, öldürmeden onu ağaca asmış, yüzmüş. Aynı adam ölürken beni tilkiler yiyor diye bağırarak ölmüş. Yani işte ölüm anında nedir? Herkesin arzu ettiği şey nedir? Bir Müslümanın kelime-i şehadet getirerek ölmek. Ama bu adam tilkiler beni yiyor diye bağırarak ölmüş. Çünkü kendisi sağ tilkiyi yüzmüş. Şimdi Amerika kim, Saddam'ın kimyasal silahları diye Irak'ı tarumar etti. Yerle yeksan etti. Şimdi Lavrov kalkmış, Pentagon oraya onlarca kimyasal silah laboratuvarı, biyolojik silah laboratuvarı kurmuş. Biyokimya laboratuvarı kurmuş. Yani eğer ilahi adalet diye bir şey varsa <coughs> Amerika'da, Rusya'da çökerken, dağılırken, yerle yeksan olurken bu biyolojik silahlar yüzünde yerle yeksan olacak. Benim şahsi inancım ve görüşüm o. Şimdi böyle bir girişten sonra ilk e, kimyasal silahı, ilk kimyasal e, silahı e, Rusların e, Türk ordusuna karşı, Osmanlı ordularına karşı kullandığı e, şey yapılıyor, e, söyleniyor. Yani bu Genelkurmay'ın e, arşivinde Vardır, yoktur. Yani arşiv bilgilerinde vardır, yoktur. Bilmiyorum. Oraya dair bir bilgim yok. Biz kendimiz de e, tarihçi e, değiliz. E, ama e, Türkiye'de yani bugüne kadar e, böyle bir iddia biz e, duymadık, e, görmedik. E, tarihçiler e, yazdıysa da e, ben görmedim. Yani benim görmemiş olmam e, onların yazmadığı anlamına gelmez. Onu da e, belirtelim ama e, yani böylesi bir iddia Türk basınında yer almadı. Şimdi e, size Roman basınında Roman basınında e, işte Romanya'nın ulusal gazetelerinden e, Adevărul'da Andrei Pohakiaş adlı yazarın e, bir yazısında gündeme getirdiği, bunun da dünyada bilinmediğini de söylüyorlar zaten. E, Rusların Katarina'nın emriyle bin yedi yüz seksen sekiz Osmanlı-Rus Savaşı sırasında kimyasal e, silah kullandığı iddiasını ben ilk defa e, Roman basınında e, gördüm. Dolayısıyla bugün e, işte biraz geriye giderek, madem ki ortada bir savaş var, bu arada da işte kimyasal silah diye Rusya şey yapıyor, kargalar bile güler ona. E, neyse onu program başında birkaç dakikayla oraya özetledik. Şimdi gelelim biz e, şey iddiaya. Dion, Dionysius adındaki Eflaklı bir keşişin anıları bin yedi yüz seksen sekiz Osmanlı-Rus Savaşı sırasında Rusların Osmanlı ordusuna karşı kimyasal silah kullandığını ortaya çıkardı. Yazarını, gazetesini söylemiştik. Dönemin, o dönemin, yani bundan iki yüz otuz dört yıl önce, tam iki yüz otuz dört yıl önce e, Ruslar e, Katarina'nın emriyle, e, Putin'in dişisi e, emriyle e, Türklere karşı kimyasal silah kullanmışlar. Bu e, nasılmış? O dönemde kimyasal silahta ne anlaşılıyor? E, onu da gözler önüne e, sermeye çalışacağız. E, o zamanda dünyadaki e, dönemin savaş kurallarına aykırıymış. Bu aykırılığa rağmen e, Katerina bunu büyük bir gizlilik içerisinde hazırlatmış ve Türklere karşı kullanmış. on sekizinci yüzyılda Ruslar Osmanlılara karşı nasıl kimyasal silah kullandılar başlıklı uzun yazının satır başları şöyle. on sekizinci yüzyılın son Rus-Avusturya Türk Savaşı'nda bin yedi yüz seksen iki bin yedi yüz doksan iki, yani on beş yıllık bir savaş savaşında savaş her zamanki gibi çok ağırdı ve büyük birlikler, silahlar ve lojistik hiçbir zaman yeterli değildi. Bazı küçük başarılardan sonra Avusturya Osmanlılar tarafından mağlup edildi ve özellikle Fransız devriminin Viyana hükümetinden daha fazla ilgi gerektirmesi nedeniyle bin yedi yüz doksan birde barış yapmaya zorlandı. Yani o Fransız devriminin de olduğu dönemmiş. O dönem e, Avusturya'nın e, şeyinden, mağlubiyetinden falan daha çok e, ilgi çekmiş. Rusya neredeyse bir yıl boyunca savaştı. Ancak bunun karşılığında güvenli bir müttefikten yoksun kaldı Avusturya'nın yenilmesiyle. E, bir yıl boyunca da savaşarak zayıflamış ve zaten kazanmış olduklarından memnun olarak barışı sonlandırdı. Çok sayıda belgesel kaynak bu çatışmayı ayrıntılı olarak ele alıyor. Ancak hiçbiri çatışmanın göze çarpan yanlarını vurgulamıyor. Dionysius adındaki Eflaklı bir keşişin çalışması, çalışması bir işaret veriyor. Keşiş kronografında tarihten Rusların kimyasal silah kullandığını ancak batılı düşmanlara karşı değil Osmanlılara karşı kullandığını not eder. Diğer bazı kaynaklar da kuşatma durumunda düşmanların eline geçmemesi için suya atılması gereken Rus sırlarının, tırnak içinde Rus sırlarının varlığını doğrulamaktadır. Metal dilimleri eritinceye, eriticiye koyun, birçok dilimi sıcak zehirle karıştırıp bir araya getirerek ve yüksek ateşte kaynattıktan, tüm malzemeler eridikten sonra çok büyük olmayan toplara <coughs> top bırakarak kalıba döktüler. Daha sonra Hint, Fransız, Fransa, İngiltere'den kraliyet hastanelerinden çok sıcak ve çok pahalı zehirler toplayıp sıcak tozlar ve diğer zehirli maddelerle karıştırıp bildikleri gibi barut haline getirdiler. Ve onlara bakarak büyük bir şimşek olduğunu ve onlardan sadece duman çıktığını söylüyorum. Gülleler ya da başka bir şey araya girem, girmez. Ve yayılan o duman kim kokusunu alırsa ister insan ister hayvan bir anda ve aniden ölür ve bu kesin koku saatlerce e, sürer. Şimdi bu Dion, Dionysius'un e, böyle bir e, iddiası var, bu keşiş. Ha, bu iddia ne derece ciddi? Bunu e, irdeleyelim e, şimdi de. Dionysius kimdir? Kendisine ne kadar güvenilir? E, Dionysius ile başlayalım. Geleceğin Vakanüsüvi bin yedi yüz kırk civarında Romanya'nın Fulça vilayeti Stoneşti köyünde doğdu. Sanıyorum orada Çavuşesku'nun doğduğu köy aynı zamanda. Ve köyde ya da manastırda bir okula gitti. Evlenip rahip olarak atandıktan sonra bin yedi yüz altmış altıda dul kaldı.
bin yedi yüz altmış dokuzda Horezu Manastırı'ndaki keş-, manastırında keşiş olmaya karar verdi. Burada kitapları ve el yazmaları kopyaladı. bin yedi yüz yetmiş bin yedi yüz yetmiş birden itibaren Arnota Manastırı'nın baş rahibi oldu. Daha sonra e, Ramnik Manastırı'nda bir papaz e, manastır arşivlerinin koruyucusu olarak göründü. Yunan kökenli yeni piskopos Nektarius tarafından görevden alındığı bin yedi yüz doksan iki yılına kadar arşivci olarak çalıştı ve belgeler hazırladı. Sonraki dönemde birkaç manastır ziyaret etti, arşivi derledi ve belge koleksiyonlarını araştırdı. bin sekiz yüz dörtte Bükreş Metropolitan Kilisesi'nde bazı hattatlar ve arşivciler okulu kuran ve çeşitli makaleler yazan bir papaz buluyoruz. Aynı Nektarius metropol olunca da buradan uzaklaştırıldı. Bu koşullarda Dionysius kopyacı ve arşivci olarak faaliyetlerini sürdürdüğü Craiova'da emekli oldu. Kronograf bin yedi yüz altmış dört bin sekiz yüz altmış beş döneminin ayrıntılı tarihi. Bilimsel olarak geniş bir genel tarih ve coğrafya bilgisi, çok dilli, minyatürcü ve portreci olan Dionysius, Keşiş Dionysius, oluşumuyla ilgili olmayan alanlara da odaklanır. Örneğin Avusturya süvari ve piyade türleri arasında çok net bir ayrım yapar. Böylece modern bir ordunun askeri organizasyonunu bilir. Zamanla otuzdan fazla kopya, kronograf ve diğer çeşitli eserleri geliştirdi. Eserleri özellikle kronograf, tarihi bilgiler, beyler hakkında veriler, panayır, panayırların kuruluş detayları ve benzeri kronograf, kronograf, kronograf bin yedi yüz altmış dört bin sekiz yüz on beş dönemini kapsar ve kaynak olarak özellikle Avrupa tarihi açısından gazeteler, broşürler gibi yazılı kaynaklara sahiptir. Ayrıca doğrudan görgü tanıklarından veya kendi deneyimlerinden elde edilen bilgilere de sahiptir. Hayatım boyunca ne biliyorsam büyüklerden duydum diyor bu Dionysius. Dionysius bu nedenle tanık olduğu olayları anlatır ve gördüğü çeşitli belgelerden bilgiler kullanır. Sunulan tüm haberler yazarın düşünme filtresinden geçirilir ve bu da onları minimal bir eleştirel analiz yapar. Yani pek eleştirilecek yanı olmazmış. Olursa da çok azmış. O kadar zehirli bir duman ki koklayan kaç kişi öldü? Rusların kimyasal silahından bahsediyor. Kısacası Dionysius'un kronografi, kronografı on sekizinci yüzyılda Ruslar tarafından kimyasal silah kullanıldığını şüphesiz gösteren tek metinmiş. Yani tarihte başka e, böyle bir metin yokmuş. Canı sıkılmış bir keşişin aşırı zengin bir fantezisinin meyvesi gibi görünse de açıklama çok makul.
Zamanında birkaç başka tanıklık papazın yazılarını güçlendiriyor. Osmanlıların bin yedi yüz seksen sekiz yazında Kırım'a saldırısı oldukça sert oldu ve Türkler Yarımada'ya çok sayıda asker göndererek Rus İmparatorluk birliklerine ağır kayıplar e, verdirdi. Parçalanma tehlikesiyle karşı karşıya kalan Ruslar Petersburg'dan acil yardım istedi. Durumun ciddiyetini fark eden ve son toprak kazanımını kaybetmek istemeyen Katarina sırları, yani sırlar dediği zehirleri ortaya çıkarma emrini verdi. Savaş suçu olmasına rağmen. Ve onları takviyelerle Kırım'a gönderdi. Rus orduları kimyasal silahlar gelene kadar Osmanlı ordusunu zar zor kontrol altına almayı başardı. Bakın kaderin, savaşın kaderi nasıl e, değişiyor. Kronograftan alıntıyı aynen aktarıyoruz. Türk orduları kamp kurdu. Ruslar namlu büyüklüğündeki büyük topları toplarla onları vurmanın iyi olacağı yere kırk öküzde taşıdılar. Ve kendi işlerindeki sırları nasıl çözebileceklerini düşündükten sonra sırları dört topu ve <coughs> pardon iki topu bir namlu gibi o vadinin ağzına oldukça küçük bir tepeye yerleştirip onları o vadinin ovalarına yönlendirdiler. Orduları, piyadeleri ve süvarileri düzgün bir şekilde indirdiler. Türk düzenine göre bu topları ve başka topları yerleştirdiler. Altı büyük bir gök gürültüsüyle karnı, e, karnının üzerine düştü ve kulağı alındı. Topların doldurulması için önce bir namlu çuvalı koyacağını ve ardından bozuk parayla top mermileri bütün ve kırık top, top ve nalları ne varsa dilimler dökeceğini söyledi. Onları sırayla serbest bıraktığında mümkün olduğu kadar çok ölü tarlası yapar. Şeyin ifadesi, yani ölü tarlası yapar. Yani gece gündüz Türkler dinlenirken Muskaliler çok hızlı ve korkunç bir şekilde toplarla vurmaya başladılar. Çadırlarını da parçaladılar. Türkler çabuk uyanıp Rus mevzilerine saldırdılar. Otuz hafta üzerlerine rüzgarın üfledikleri dumanlar Türklerin ve atlarının burun deliklerinden ve ağızlarından girdi. O dumanı koklamak için gelenler de kaslarından eriyerek telef oldular. Böylece bütün Türk ordularını helak eden o zehirli dumanı koklayan, koklayan tırnak içinde Allah'ın üflemeleri emrettiği rüzgarla kendilerini ve atlarını ani ölümle öldürülen, tırnak kapatıyoruz, Osmanlı birliklerinin arta kalanı geri çekildi. Ruslar tam zafer kazandı. Yani ona da bizimkiler Allah'ın üflemeleri emrettiği rüzgarla diyor.
Şimdi e, şey bu. Yani kimse bunu e, anlamıyor bile, anlamadı e, bile. Şimdi e, geçelim aynı e, şeyin, e, haberin e, zehir fıçısı milyonlarca ruble harcanarak yapıldı başlıklı bölümüne. Dionysius adındaki Eflaklı keşişin, keşişin anıları bin dokuz yüz seksen sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda Rusların Osmanlı ordusuna karşı kimyasal silahları kullandığını ortaya çıkardı demiştik. Böylece bu sırların, yani Katerina'nın sırlarının doğa, doğa ya da bazılarının dediği gibi dört veya daha fazla değil, sanki o zamanlar bir Fransız top yapımında çok yetenekli bir sanatkarmış ve Rus imparatorundan birçok şey istiyormuş. Yani bir adam var, Fransızmış, Fransız bir adam, top yapımında çok yetenekli bir sanatkarmış ve Rus imparatorundan birçok şey istiyormuş. Metal dilimleri eriticiye koyup birçok dilimi sıcak zehirle karıştırıp bir araya getirerek ve yüksek ateşte kaynattıktan, tüm malzemeler eridikten sonra çok büyük olmayan toplar halinde kalıba dökmüşler Ruslar. Daha sonra Hint, Fransa, İngiltere'den kraliyet hastanelerinden çok sayıda ve çok pahalı zehirler toplayıp sıcak tozlar ve diğer zehirli maddelerle karıştırıp bir dolgu olarak koymak için yeterli ölçek bildikleri gibi barut haline getirdiler. Ve onlara bakarak büyük bir şimşek olduğunu ve onlardan sadece duman çıktığını söylüyorum. Gülleler ya da başka bir şey araya girmez. Bu yayılan o duman kim kokusunu alırsa ister insan ister hayvan bir anda ve aniden ölür. Ve bu keskin koku saatlerce sürer. Böylece Rus İmparatoru Fransız sanatkarı malzemeleri ve zehirleri bunlara ne ad verileceğini yazılı olarak vermeye ve namlunun yapılışını ve sırların doldurulması ölçüsünü göstermeye ve ona büyük bir onur ve ödeme yapmak vaadiyle davet etti bu Fransız. Fransız hepsini verdi. Onu onurlandırdılar ve tüm masrafıyla onu ölümüne kadar tuttular. Ancak büyük bir özenle asla yalnız kalmasına, bulunduğu yeri terk etmesine ya da bir başkasına bu tür bir top yapması için yazmasına izin vermediler. Yani bu Fransız e, top yapımcısını da esir tutmuşlar. E, parasını vermişler. E, her türlü izzet ikramı da göstermişler ama hapis hayatı yaşatmışlar. E, o Adamı serbest bırakmamışlar. Ve bu topların büyük bir bağlantı ve komuta ile vurması kesinlikle yasak değildir. Çünkü çok fazla öldürür ve sadece düşmanları değil, aynı zamanda o dumanın kokusunu alacak tüfeklileri de ölüme düşer. Ve bu sırlar barajı yapmak için milyonlarca ruble büyük bir bedel ödediler. Sırlar barajını yapmak için. Dionysius bu bilgilere nasıl ulaştı? Metinde adı geçen imparatorun Büyük Petro'nun kendisinden başkası olmaması çok olasıdır. Rusya'yı birdenbire modernleştirme çabalarında Çar'ın batıdan çeşitli alanlarda farklı milletlerden çeşitli uzmanlar getirdiği iyi bilinmektedir. Toksik kombinasyonlar yapan bir kimyagerin Çar tarafından işe alınması, özellikle de Büyük Petro'nun bu tür silahlara sahip olması nedeniyle çok şaşırtıcı olmazdı. Dionysius böyle bir bilgiye nasıl sahip olabilir? Metinde kendisinin de itiraf ettiği gibi bunu papazın Bükreş'te yüksek din adamları arasında bulunduğu bin sekiz yüz altı bin sekiz yüz on iki işgali sırasında bir görgü tanıdığı, tanığından kesinlikle bir Rus subayından öğrenmiştir. Yani bir Rus subayından öğrenmiş. bin sekiz yüz on altı bin sekiz yüz on iki işgali sırasında e, bu olayı yaşayan görgü tanığı bir e, e, Bükreş'te bulunan Rus subayından. Bu işgal dönemlerinde Yaş ve Bükreş'in sosyal hayatı gelişiyordu. Rus ve Avusturya ordu subayları yerel saraylarda ve hatta açık havada bazen günlük olarak yerel seçkinlerin, soylular ve benzeri zümrelerden oluşan çok sayıda balo vermesiyle gelişiyordu. Yani balolar yaygınmış o zaman. Yüksek din adamları da davetliydi. Aynı zamanda yerel ve işgal makamları arasında günlük olarak aşağı yukarı resmi toplantılar yapıldı. yirmi yıllık muhtemelen bir manastır şarabının neşeli, nostaljik veya hüzünlü etkisi altında olaylara katılan yaşlı bir adam olarak kazone hikayelerini serbest bırakmak için fırsatlar vardı. Dionysius duyduklarını yazmaktan başka bir iş yapmaz ve kesinlikle masal da yazmaz. on sekizinci yüzyılın diğer kaynakları ancak belirli koşullar altında kullanılabilen ve Türkleri korkutan Rus gizli silahlarının varlığına ilişkin bilgileri güçlendirmek için gelmektedirler. Mareşal Şeremetev, toplar ve sırlar nehre atılmalıydı diyor. Rus sırlarının ilk açık ifadesi bin yedi yüz on birde Stanileşti'de mağlup olan Rus ordusunun komutanlarından Mareşal Seremetyev'in sefer günlüğünde yer alır. Düşmanın eline düşmezler. Tam olarak aynı koşullarda Ion e, Nekul, Nekulke bin yedi yüz on bir yılında Moldova ordusu komutanı olarak diyor ki Kronikonu Stanileşti gelen Encirt Clement Türk Tatar sırasında Kral Moskiesk ayrıca iki kumbaralı içerdiğini söylüyor. Altı kurnaz ile yapılan zehirlerin her biri elli paralık bir torba tutarak ve daha fazlasını alamadıkları için tövbe etti. Şimdi bir tane daha atacaktı. Ama atacak kimsesi olmadığını, Türklerin düzeni henüz kurulmamıştı. Böyle kavgalarda sadece kendilerinde olan haberciler değil, aynı zamanda katıldığı koku da ölür. Zaten bildiğimiz gibi o bombalar artık kullanılmadı. Prut Nehri'ne atıldı. Ve çünkü o gün Stanileşti Savaşı'nın tanığı bir Osmanlı'nın tarifine göre rüzgar tüm tozu ve dumanı Hristiyan kamplarına doğru savurdu. Ünlü Lenahita Vakarescu'nun bir eserinde bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş dört Türk-Rus Savaşı'nı anlatırken sırlardan çok kısa bir sözle geçer. Güney Basarabya'daki bir savaş sırasında bazı Rus mühimmat arabaları kazara alev aldı. Ateşin olağanüstü yaylım, yaylım ateşini ve korkutucu alevleri saran Türkler bunların açgözlülük ya da sırlar olduğunu düşündüler. Geri döndüler ve kaçtılar. Ruslar bu kadar değersiz silahları geniş çapta kullanmayı göze alamazlardı. Şimdiye kadar kimyasal silahların o dönemde kullanılmasından bahseden iki kaynağın kullanımlarını açıklayan üç adet on sekizinci yüzyıl Roman kronikleri var. Şiametev'in günlüğünden alınan not, Rumenlerin verdiği bilgileri güçlendiriyor. Bu gazlar hakkında başka bilgilerin olmaması gariptir. Ancak bu yokluk açıklanabilir. Vaiz Dionysius'un tarif ettiği gibi İs- İsveçlilerle ve Fransızlara karşı kullanılmış olsaydı tüm dünya hemen öğrenirdi. Aslında bu gazların Rusların batılı düşmanlarına karşı oy birliğiyle kabul edilen savaş kurallarını uygulayan taraflar arasında Rus ordularının kendileri batılı subaylar tarafından komuta ediliyordu.
Hiçbir zaman kullanılmadığına ve bir imha savaşının olmadığına inanıyoruz. Yani bu silah Batılılara karşı kullanılmamış, kullanılmış olsaydı hemen öğrenilmiş. Aynı zamanda geniş bir cephede hatlar halinde düzenleme ile zamanın Avrupa taktikleri bir İsveç veya Fransız ordusunu kalabalık bir yerde gazla savaştan çıkarabileceği bir yerde yakalamayı imkansız hale getirdi. Bize göre Ruslar o zaman göze alamazdı. O zamanların tarihinin bize kanıtladığı gibi Avrupa askeri sanatının seçkin kulübünde böyle değersiz silahları kullanmak yasaktı. Öte yandan Hilal birliklerinin savaş kurallarına uymaması, esirlerini köle olarak infaz etmesi veya satması ve benzeri göz önüne alındığında Osmanlılara karşı verilen mücadeleler Avrupalı muhalifler için her zaman büyük sorunlar doğurmuştur. on sekizinci yüzyıl Rus, Avusturya, Türk savaşlarının muharebeleri Orta Doğu'nun Avrupa'daki meşhur muharebeleri gibi korkunç katliamlardı. Ve düşman komutanları arasında onur ve saygı neredeyse tamamen eksikti. Osmanlılar tarafından savaşa gönderilen çok sayıda asker ve özellikle tüm cephe boyunca Osmanlıların zor olduğu yakın dövüşü izleyen Orta Çağ tipi hücumları Rusları ağır kayıplar vermek için yeni yollar aramaya yöneltti. Yani yakın dövüşten Ruslar korkuyormuş. Son olarak Müslümanlara karşı mücadele herhangi bir toplu katliamın, katliam yönetiminin kullanılmasını içeriyordu. Bir gün bir Osmanlı'da Rusya'dan veya Avrupa veya Asya'nın herhangi bir yerinde bu sorunu açıklığa kavuşturacak ve böylece yüzyılın Rumen vakanüslerine tartışılmaz bir adalet sağlayacak belgelerin ortaya çıkması paha biçilmez olacaktır diyor. Yani bu da yazarın temennisi bir gün Osmanlı'da veya Rusya'da bununla ilgili bir belgenin çıkması bu keşişi doğrulayacak, Romenlerin diğer iddialarında doğrulayacak ve adil bir şey olacak diyor, çalışma olacaktır diyor. Evet efendim, yani görüldüğü gibi Rusya, Rusya aslında bin yedi yüz on bir yılında e, imal ettiği ya da ettirdiği fakat Batı'ya karşı kullanmaktan e, korktuğu bu silahları bin yedi yüz seksen sekiz yılından gelindiğinde e, Fransız bir e, topçu getirerek Hindistan, e, İngiltere ve e, batılı hastanelerde topladıkları e, zehirlerle işte zehirli barut e, yapıp bu şeyi e, e, kimyasal silahı Türklere karşı kullanmışlar. Şimdi de aynı numara. Ukrayna'ya e, biyokimya laboratuvarları varmış. Velev ki var. Yani sen yapacaksın da onların eli armut mu toplayacak?
Öbürü Irak'ı tarumat etmiş Saddam'ın kimyasalları var. Nerede Saddam'ın kimyasal silahları? Çıktı mı ortaya? Yok. Bahane. Ha, dolayısıyla e, ilahi adalet varsa bu iki emperyalist devletin çöküşü, tarih sahnesinden silinişi de e, bu e, insanlığa yaptıkları zulümlerde kullandıkları kimyasal silahlar e, nedeniyle olur. İnsanlığın e, ortak vicdanı e, bunu e, gerektiriyor. Umarız Ukrayna'da da en kısa zamanda kendine döner ve bu şey biter. Efendim bugünlük bu kadar. Yarın akşam saat on dokuzda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Herkese iyi akşamlar.